Merhaba sevgili öğrencilerim. Evinde kal, kendini ve aileni koru diyoruz. Şimdi bugün üslü ifadelerle ilgili e, konu anlatımı yapacağız. Hemen başlayalım. İlk olarak tam sayıların pozitif kuvvetlerini hatırlamamız gerekiyor. Mesela üçün beşinci kuvveti üçü beş defa yan yana çarpmaktır. Evet, cevabımız iki yüz kırk üç. beşin dördüncü kuvveti beşi dört defa yan yana yazıp çarpmaktır. Bakın eksi üçün üçüncü kuvveti üç tane eksi üçü çarpmaktır. Ve sonuç eksi yirmi yedi. Eksi üçün dördüncü kuvveti dört tane eksi üçü çarpmaktır. Bakın sonuç artı seksen bir. Bu eksi çıktı, bu artı çıktı. Birazdan bununla ilgili bir not var. Eksi ikinin beşinci kuvveti beş tane eksi ikinin çarpımıdır. Bakın eksi. Eksi ikinin altıncı kuvveti altı tane eksi ikinin çarpımıdır. Bu da artı. Burada bir e, dikkat çekmemiz gereken bir şey var. Diyor ki pozitif tam sayı tam sayıların tüm kuvvetleri pozitif sayıdır. Evet, bakın burada pozitif sayıların kuvvetleri yine pozitif çıkmıştı. Negatif tam sayıların çift kuvvetleri pozitif sayı. Tek kuvvetleri negatif sayıdır. Bakın tek kuvvet tek. Bakın bu da tek. Ve sonuçlar negatif. E bunlar çift. Bakın çift kuvvetler ve sonuç pozitif. Şimdi bu arada e, bize burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Bu kuvvet parantezin dışındaysa bu kural geçerli. Eğer parantez yoksa, şunun gibi ise o zaman bu eksiği aynen yazarız. ikinin dördüncü kuvveti de on altıdır deriz. Yani buna birkaç tane örnek ekleyeyim ben buraya. Mesela eksi dört üzeri üç diyelim. Şimdi bunun sonucu eksi, bakın eksiye hiç dokunmadım. dördü üç defa çarptığımızda dört kere dört on altı, on altı kere dört altmış dörttür. Mesela eksi beşin ikinci kuvveti. Normalde hani demiştik ya çift kuvvetleri pozitif sayıdır. E tamam da şimdi buradaki ikinci kuvvet sadece beşin üzerindedir. Yani bu eksiği etkilemiyor. O zaman ben buna eksiği yazıyorum yine. beşin karesi de yirmi beştir. Eğer bu ifade şu şekilde olsaydı, parantez içerisinde olsaydı ve dışarıda ikinci kuvvet olmuş olsaydı bunun cevabı artı yirmi beş olur. Evet, şimdi hemen negatif üslere geçiyoruz.
Bakın a üzeri eksi n ifadesi bir bölü a üzeri n biçiminde, yani çarpma işlemine göre tersini aldığınız zaman pozitif hale geçer üssü. Şimdi üssün negatif olması, bak buraya çok dikkat edin arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Üssün pozitif ol, e, negatif olması sayının negatif olmasını gerektirmiyor. Üssün negatif olması pay ve paydanın yerinin değişmesi demektir aslında. Çarpmaya göre tersi. Yine aynı şekilde eğer paydada negatif varsa bunu paya çıkartıyoruz. Kural gereği. Şimdi örneklerimize başlayalım. beş üssü eksi ikinin değeri bir bölü yirmi beş. Bakın. Eksi altının eksi ikinci kuvveti. Bakın işte mesela burada bu eksi altıya hiç dokunmadan direkt paydaya alıyoruz ve üssü iki yapıyoruz. Ha, şimdi burada artık normal kurallarımız geçerli. Yani şuradaki gibi. Negatif sayının çift kuvveti pozitiftir. Eksi altının karesi otuz altıdır. bir bölü otuz altı. Bakın bir bölü dört üzeri eksi üç. Yani üst negatif. Hemen bunu paya çıkarıyoruz. dört üzeri üç şekline getiriyoruz. Yani negatif üs olursa işlem yapamazsınız. Üssü mutlaka ne yapmalıyız? Pozitife çevirmeliyiz. Aynı şekilde bir bölü eksi iki üzeri eksi üç. Hemen bunu eksi iki üzeri üç haline getiriyorum. Ve cevabımız eksi sekiz. Evet, geçiyorum. Şimdi ondalık kesirli gösterimlerin çözümlenmesi. Şimdi bu çözümlemeyi yaparken e, burada tabii anlatılan e, direkt çözümlemeye başlamış. Ben şöyle bir teknik uygulayayım. Şimdi bu virgülün sağ tarafına eksi bir, eksi iki, eksi üç diyeyim. Sol tarafına sıfır, bir, iki diyeyim. Şimdi bakın bunlar onun kuvvetleridir. Onun üstleri ya da. Şimdi <clears throat> bakın burada mesela iki sayısının karşılık geldiği sayı, virgülün virgül şurasıydı. ikinin karşılık geldiği üs iki. iki çarpı on üzeri iki bakın. dördün karşılığı bir. dört çarpı on üzeri bir. altının karşılığı sıfır. altı çarpı on üzeri sıfır. Mesela yedininki eksi bir. yedi çarpı on üzeri eksi bir bakın burada. beşinki eksi iki. beş çarpı on üzeri eksi iki. birinki de eksi üç. bir çarpı on üzeri eksi üç. Daha sonra bunları bu şekilde toplam halinde yazarsanız çözümlemiş olursunuz. Şimdi yine bunu çözümleyelim demiş. Başlayalım. Şimdi virgülün sol tarafına sıfır, bir yazıyorum. Bakın üçün karşılık geldiği değer bir. O zaman üç çarpı on üzeri bir artı Sıfırın karşılığı sıfır. Zaten sıfırın yani ne yaparsanız yapın sonuç sıfır. Onu yazmıyoruz bile. Şimdi virgülün sağ tarafına geldik. Eksi bir. Bakın sıfır iki eksi iki, dokuzunki eksi üç, üçünki de eksi dört. Yani dört çarpı dört çarpı on üssü eksi bir artı dokuz çarpı on üssü eksi üç artı üç çarpı on üssü eksi dört. Zaten aşağıda da görüyorsunuz. Evet, şimdi üslü ifadenin üssü. Biz bunu şöyle diyoruz. Hani üssün üssü. Bakın bu çok önemli. Buraya yıldız atalım bunlara. Çok önemli arkadaşlar. Yani e, herhangi bir çarpma işlemi, toplama işlemi, bölme işlemi varsa bunları e, yapabilmek için ilk önce üssün üssü işlemini yapmamız gerekebilir. Şimdi hemen örneğimize başlayalım. iki üssü ikinin üçüncü kuvveti. Bakın üssün üssü iki ile üçü çarpıyorum. altı, iki üssü altı. beş üssü eksi üç, üssü eksi bir, eksi üç ile eksi biri çarpıyorum. Artı üç. Bakın beş üssü artı üç. Evet, bakın negatif bir sayı var burada. Dikkat edin. Negatif sayılarda e, direkt parantezin dışına bakıyoruz. beş, o zaman cevabımız eksi olacak. Şu üç üssü iki üssü beş, iki kere beş on. Şimdi bazıları burada diyor ki hocam iki kere beş on, çift sayı. İyi de tamam da bu parantezin dışında beş var ama. Bu eksiyi beş defa çarpmam gerekecek. Bu parantezin içindeki iki sayısı sadece üç için geçerli. Evet, geçiyorum. üç üssü dört üssü eksi iki. Bakın bu ikisini çarptığında üç üssü eksi sekiz. Eksi iki üssü üç üssü dört. Şimdi bakın burada bu eksiyi etkileyen üs dörttür. E bu da çift sayıdır. O zaman cevabımız ne olacak? Artı olacak. iki üssü üç kere dört on iki. İşte bu. Şimdi geldik buraya. Bakın eksi on üssü eksi üç üssü eksi dört. Şimdi arkadaşlar bu eksiyi etkileyen üs bakın dışarıdaki şu sayıdır. E bu sayı da çifttir. Çift bir sayı olduğuna göre parantezin dışındaki sayı çift olduğuna göre sonucumuz artı olacaktır. Zaten artı. on üzeri eksi üç ile eksi dördün çarpımı da artı on iki. İşte bu. Bunlara çok dikkat etmeniz lazım. Demek ki eğer şöyleyse eksi a üzeri mesela iki üzeri üç dese bunun cevabı eksi a üzeri altıdır. Niye böyle yazdık? Bu eksiyi etkileyen üs parantezin dışındaki üstür.
Eğer böyleyse bakın eksi a üzeri üç üzeri iki ise bu sefer bu eksiği etkileyen üs parantezin dışındaki şu ikidir. E, çift kuvvet olduğu için sonucumuz artı a üzeri üç kere iki altıdır. Yani bakın bu ikisi birbirine eşit değildir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Evet. Geçiyorum. Çarpma işlemi. Hemen hızlı, hızlı geçiyoruz konu anlatımını. Zira e, soru çözeceğiz. Daha sonraki videomuzda da L G S soruları ve örnek soruları çözeceğiz. Şimdi çarpma yapılırken tabanlar aynı ise üsler toplanır. Bakın işte a üzeri x çarpı a üzeri y, a üzeri x artı y. Ve ortak tabanı üs olarak yazılır diyor. Şimdi örnek iki üzeri üç ile iki üzeri beşin çarpımı iki üzeri sekizdir. on üzeri eksi iki ile on üzeri beşin çarpımı, bakın üstleri topluyorum. Eksi iki beş daha üç, on üzeri üç. üç üzeri eksi altı ile üç üzeri eksi ikinin çarpımı üç üzeri eksi sekiz. Üslü ifadelerde çarpma işlemi yapılırken üsler aynı ise tabanlar çarpılır ve ortak üst çarpımı üs olarak yazılır diyor. Yani şunu anlatıyor. Bakın üstler aynı ise tabanları direkt çarpabiliriz diyor. Ama üstleri çarpmıyoruz. Buna dikkat. Ortak olanı yazıyoruz. Şimdi örnek yapalım. üç üzeri dört ile iki üzeri dördün çarpımı. Bakın üç kere iki altı, üssü dört. iki üssü altı ile beş üssü altının çarpımı iki kere beş on. Bakın iki kere beş on, üssü altı. üç kere beş on beş. Ha, bunu ayırmış tekrar. Böyle parantez içerisinde üç üssü iki, beş üssü iki şeklinde yazılabilir. Bu da iki üssü üç, yedi üssü üç diye yazılabilir. Bakın burada hemen e, bununla alakalı şöyle bir şey göstereyim size. Mesela on iki sayısını e, on iki üssü üç sayısı olsun. Şimdi ben bu sayıyı şöyle yazabilirim. iki üssü üç çarpı altı üssü üç diye yazabilirim. Bakın bu, e, bu şekilde yazma işlemi bizim çok işimize yarayacak. Hatta devam edelim. altı üssü üçü bir daha ayıralım. iki üssü üç çarpı üç üssü üç diye ayırabilirim. E, yukarıdan da bir tane iki üssü üç geldi. Bakın. Şimdi çarpma işleminin kurallarını kullanalım. Bu tabanlar aynıysa üstler toplanıyordu. Bakın. Tabanlar aynıysa üstler toplanır dedik. O zaman iki üssü üç, üç daha altı çarpı üç üssü üç. Yani bunun eşiti on ikiymiş. on iki üzeri üçmüş pardon. Evet, bunu sorularda kullanmamız gerekebilir. Önemli. Şöyle bir evet, yıldız atalım.
E, bölme işlemi. Bölme işlemi de aynı şekilde bu sefer e, toplama şey çarpmada hani üstler toplanıyordu ya. E, bölmede de çıkartılıyor. Yani çok basit. Tabanlar aynıysa üstler çıkarılır. on üssü altı bölü on üssü iki işlemi yaparken on üssü altı eksi iki, on üssü dört. beş üssü dört bölü beş üssü sekiz işlemini yaparken beş üssü dört eksi sekiz, beş üssü eksi dört. üç üssü eksi beş bölü üç üssü dört işlemini yaparken üç üssü eksi beş eksi dört. Tabi burada tam sayılarda çıkarma, toplama işlemlerini iyi bilmelisiniz. Yoksa bunu yapamazsınız. Evet, üç üssü eksi dokuz. Bakın en çok hata yapılan soru tipi yedi üssü dört bölü yedi üssü eksi üç. yedi üssü dört, bakın yedi üssü dört eksi eksi üç yaptığınız zaman bu eksiler artıya dönüşür. Cevabımız yedi üssü yedidir. Yine aynı şekilde çarpmada olduğu gibi bölmede de üsler aynıysa tabanları bölebiliriz ya da sadeleştirebiliriz. Bakın on beş üssü sekiz bölü beş üssü sekiz. Bakın üslerimiz aynı. on beşi beşe bölersem üç üssü sekiz olur. E dört üssü beş bölü on iki üssü beş, hemen bakın bunları ne dedik biz? Sadeleştirebiliriz dedik. dört ile on ikiyi sadeleştirince bir bölü üç. E bir bölü üçün beşinci kuvveti de aslında bunu pay kısmına geçirdiğimizde üst bu işaretini değiştirecek, üç üssü eksi beş. iki bölü üç üssü dördü iki üssü dört bölü üç üssü dört diye ayırabiliriz. Yine aynı şekilde çarpmada olduğu gibi. üç üssü üç bölü dört üssü eksi üç ifadesini aslında ben şöyle yapabilirim. Hemen bunu negatif üssü pozitife çevirelim. Çarpmaya göre tersi dört bölü üç üssü üç diye yazıp dört üzeri üç bölü üç üzeri üç şeklinde yazabiliriz. Evet, bunu da geçiyoruz. Şimdi sayıları onun farklı kuvvetlerini kullanarak yazmak. Bakın arkadaşlar, A çarpı on üzeri n sayısında diyor. Onun pozitif kuvvetleri ile yazılan sayılar çok büyük sayılardır. Onun negatif kuvvetleriyle yazılan sayılar çok küçük sayılar olarak adlandırılır. Şimdi e, mesela yüz yirmi bin sayısında bakın kaç tane sıfır var burada? bir, iki, üç, dört tane değil mi? İşte bu dört tane sıfır aslında bu on ikinin yanına yazılan çarpı on üssü dört biçimidir. Mesela otuz beş milyon sayısı, otuz beşin yanında altı tane sıfır var değil mi? Hemen bunları siliyoruz. on üssü altı yazıyoruz.
Ha, şimdi ondalık kesirler. Bakın burada virgülden sonra kaç basamak var on iki olabilmesi için bunun? bir, iki, üç, dört basamak. Ha, on iki çarpı on üssü, bakın dört yazmıyorum. Niye? Bu çünkü e, sayıyı çarpmam gerekiyor. Çarpmam gerekiyor. Daha doğrusu on ikiyi bölmem gerekiyor bu şekilde yazabilmem için. O zaman on üssü eksi dört. Yani şöyle düşünelim. on iki bölü on üssü dört diyelim. Böyle yazarsanız eğer bu sıfır tam on binde on iki olur. Bakın burada otuz beşe kadar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane basamak var. O zaman on üssü eksi altı ile çarpacağız. Şimdi burada dört virgül dört tam binde beş sayısını dört bin beş olarak yazdım. Şimdi ben dört bin beş olarak yazabilmem için buradaki o üç basamağı yine aynı ondalık kesirleri çevirme gibi on üzeri eksi üç şeklinde yazarım. Çünkü üç basamak var. Sayının eksi olması herhangi bir şeyi değiştirmiyor. yetmiş beşi iki yüz yetmiş beş olarak yazabilmek için yine aynı şekilde on üzeri eksi iki ile çarpmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar burada bir sayının çarpımı olan onun kuvvetini küçülttüğünüz zaman sayıyı büyütmeniz gerekir. Veya bir sayının onun kuvveti çarpanını büyüttüğünüz zaman sayıyı küçültmeniz gerekir. Eğer onun kuvvetini küçültüyorsanız sayıyı büyütmeniz gerekir. Yani birbiriyle ters bir durum vardır. Şimdi mesela burada on üzeri dokuz sayısını on üzeri sekiz yapınca bakın bir azaldı değil mi? Bu bir azalması demek sayının bir basamak büyümesi demektir. Evet. Yani şöyle yapalım. A çarpı on üzeri n ifadesinde A küçülürken n büyüyecek. Yine aynı şekilde A çarpı on üzeri n ifadesinde A büyürken n küçülecek. Buna dikkat edelim. Mesela otuz iki çarpı on üzeri yediyi bakın otuz ikiyi sıfır tam yüzde otuz iki haline getirdim. Yani iki basamak küçültmüş oldum ben bu sayıyı. O zaman bunu küçültürken burayı büyütmemiz lazım. Yani onun kuvvetini büyütmemiz lazım. İşte yedi on üzeri dokuz oldu. Yine bakın sıfır tam yüzde dört sayısını dört yaptım. iki basamak büyüttüm.
E bunu da iki basamak küçülteceğim. Dikkat edin, burada negatif sayıyı küçültürken bazı arkadaşlar eksi beşi küçültüyor, eksi üç yapıyor ama iki basamak küçültmek demek eksi altı, eksi yedi, yani sıfırdan uzaklaştırmak demektir. Buna dikkat edin. Burası çok önemli. Zaten sınavlarda hep böyle işaret hatalarından soruları yanlış yapıyor öğrenciler. Yoksa konu öğrenmede sıkıntı yok yani. Şimdi yedi yüz elli çarpı on üzeri eksi on ikiyi sıfır virgül yetmiş beş yazabilmek için kaç basamak küçültmüş olmamız lazım? bir, iki, üç basamak. O zaman üç basamak küçüldüyse bu, burayı da üç büyüteceğiz. Eksi on ikiye üç eklediğin zaman eksi dokuz eder. Evet, şimdi bilimsel gösterim. Bilimsel gösterimde bu a çarpı on üzeri n ifadesinde a sayısı bire eşit olabilir ama ondan kesinlikle küçük olacak. Ve n de bir tam sayı olacak. Bak buna dikkat edin. Gerçi bunlar çok ayrıntıya girmiyor sizde ama hani lisede olsanız önemli diyeceğim. Şimdi a çarpı on üzeri n şeklindeki gösterime bilimsel gösterim denir. Şimdi başlayalım. yetmiş iki virgül sekiz. Bakın bu sayı çarpı on üzeri yedi. Bu sayı bilimsel gösterim değil. Şimdi ben bu sayıyı bilimsel gösterebilmem için virgülü şuraya kaydırmam lazım. Bir basamak sayıyı küçültmem lazım. Sayı küçülünce onun kuvveti büyüyordu. O zaman on üzeri sekiz oldu bakın. İşte bu bilimsel gösterim. Şimdi burada da virgülü nereye koymamız lazım? bir ile on arasında dört virgül beş yapabiliriz mesela. sıfır virgül kırk beş olursa bir ile on arasına girmez. Şimdi üç basamak sayı büyüdü. E, onun kuvvetini üç basamak küçülteceğim. Eksi beşi üç basamak, eksi altı, eksi yedi, eksi sekiz. Bakın buna dikkat. altmış beş milyon sayısını bakın e, virgülü şuraya getirmem lazım. E hocam burada onun kuvveti yok. E var aslında. Gizli bir bir var diyor, diyoruz ya hani paydada. E burada da çarpı on üzeri sıfır vardır. Öyle düşüneceğiz. E, üç, altı, yedi basamak sayı küçülüyor. O zaman burası yedi basamak büyüyecek. Bakın işte. Burada da yine aynı şekilde çarpı on üzeri sıfır var gibi düşünüyoruz. E, kaç basamak sayıyorum? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi basamak virgülü kaydırmam lazım. E, yani bu sayı büyütüyorsa, büyütüyorsak onun kuvvetini küçülteceğiz. Eksi yedi olur diyoruz.